Derler sonra. Söz gelimi hadis ve sünnet aleyhindeki e, müsteşriklerin başlattığı ve genel manada İslam aleyhindeki e, girişim bir vakit sonra ters tepmiş ve Müslümanların Resulullah'ı tanımalarına, sünneti tanımalarına, usulü tanımalarına ve e, hadis ilmine yönelmelerine yol açmıştır. O alandaki bir miktar ilgisizlik, boşluk tam tersi dolmaya başlamıştır yani. Keşke hiç bulaşmasaydık dedirtecek bir şekilde. Bu Cenab-ı Hakk'ın olayı tersine çevirmesi. وَلَا يَحِيقُ الْمَكْرُ السَّيِّئُ اِلَّا بِأَهْلِهِ. Kötü planın sahibini planın sonucuyla baş başa bırakan üst planın sahibi Allah Azze ve Celle, mutlak alim ve mutlak hakim olan Cenab-ı Hak. O yüzden bundan rahatsız olmayın dedi. Adam savaşmış da olabilir. Sonuç değil. Önemli olan onun niyeti, onun amacı, onun gayesidir bir kişi olarak. Dolayısıyla dönüyor dolaşıyor iş mustakil, yani irade sahibi olan kişinin kendisinde bitiyor. İçinde bulunduğu kimselerin, yani Hayber'de bulunmuş bu adam ve orada katledilmiş bu adam. Bu misalin, bu örneğin çağlar öncesinden bize verdiği çok güçlü mesajlar var. Öyle şunların arasındayım, buraya bağlıyım, şu, şu o zaman tamam kesin artık sonuca kavuşmuş durumdayım. Böyle bir şey yok. Sen kendin neyin peşinde olduğunu bilmiyorsan önce onu bileceksin. Ya ben bu işin bilgisine sahip değilim, sadece onlara takılıyorum. Takıldığın şeyin ne olduğunu, onun hak olduğunu, bunları bilmeden öyle bir şeyin peşine sırf takılarak sonuç olsaydı Cenab-ı Hak bundan men etti. وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ. Senin kendin de ilmin olacak. Sen kendin bilecek yolu seçeceksin. Birey bir vagon değil, her birey Allah Azze ve Celle'nin sınamak üzere yarattığı özgün bir kişidir, irade sahibi bir kişidir. Dolayısıyla Hayber ordusuna takılmış da olsa, orada kendince bir hesap yapmış da olsa, onun kendi ferdi manadaki hesabı Allah Azze ve Celle için değil ise bu sonuca kavuşmuyor gördüğünüz gibi. İlen nar dedi Resulullah, ateşe.